Merhaba arkadaşlar, Yıldız'ın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle yine çok güzel bir modelimi anlatacağım. Çok güzel bir örgü modeli. Ee, severek yapacağınız bir model, çok şık. Ee, bebek kıyafetlerinde çok güzel duran bir örgü modeli arkadaşlar. Şöyle bir model gördüğünüz gibi arkadaşlar. Lastik koymadan ördüm modelimi, şöyle sizlere göstermek amaçlı. Çok şık. Şöyle badem badem duran bir model. Burası modelimin ön yüzü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şurası da modelimin arka yüzü. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız arkadaşlar yıldızın örgü dünyası nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. Bana destek olmak için de videolarımı beğeniyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayınız diyorum lütfen. Zil işaretine tıklarsanız yüklediğim bütün örgü videolarımdan anında haberdar olursunuz. Evet, şimdi örgümüzün yapım aşamasına geçelim arkadaşlar. Benim şöyle iki buçuk numara şişlerim var. Şöyle orta kalınlıkta bir ipim, gayet de güzel, hoş bir renk. Ben ee, şöyle iki, dört, altı, sekiz, on, on iki ve on üç, üç ve katlarından oluşan bir model arkadaşlar. Birer tane de kenar ilmeği olarak bırakırsanız e, modeliniz daha güzel duracaktır. Ben hemen modelimin yapımına geçiyorum arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Hemen şöyle üç tane ters öreceğim arkadaşlar önce. Evet. Kenar ilmeğinden sonra üç tane ters ördük. Bir tane düz örüyoruz. üç tane ters. Modelimizin ilk sırasındayız ve ön yüzündeyiz arkadaşlar. üç ters bir düzle bu sıramızı örüyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi de Ters olarak örüyorum. Evet, modelimizin birinci sırası ve ön yüzü. Şimdi modelimizin arka yüzüne geçiyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. üç tane düzüm var. Gelirken nasıl ördüysek arka yüzünde de aynen öyle örüyoruz. Bu yüzde de üç düz bir ters ilmeğimiz var arkadaşlar. Örgümüz bu sırada da böyle devam ediyor. Evet, kenar ilmeğimizi de ters olarak ördük. İkinci sırasını, modelimizin arka yüzü. Şimdi hemen yine düz yüzündeyiz. Bir kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ve üç tane ters, bir tane düz olarak bu sırayı da örüyoruz. Bu şekilde beş sıra öreceğiz arkadaşlar ki ondan sonra modelimizi kuralım. Her beş sırada bir kurulan bir model. Evet. Modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ve üç tane düz, bir tane ters örüyorum arkadaşlar. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Evet. Modelimin dördüncü sırası arka yüzündeyim. Ön yüzüne geçtik arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Aynı işlemi devam ettiriyoruz. üç ters bir düz diye. Modelimin ön yüzündeyim. Ve kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Evet. Modelimin arka yüzündeyim arkadaşlar. üç düz, bir ters, üç düz, bir ters, üç düz ve kenar ilmeğimizi de ters olarak ördük. Evet, modelimin arka yüzü arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Evet arkadaşlar, şimdi burada modelimizi kuracağız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. üç tane ters ilmeğimi örüyorum. Burada düz olan ilmeğimizin ipimi arkaya aldım arkadaşlar. Şöyle şurada hemen modelimizin kurumuna geçelim. Kuruyoruz modelimizi. Bakın arkadaşlar, şu düz olan ilmeğimin bir, iki, üç, dört ve beş. İpim sağ tarafta. Bakın şöyle bir, iki, üç, dört ve şu beşinci yuvaya giriyorum. Bir tane çıktım, ilmek çıkardım. Tutuyoruz ipimizi. Hemen onun bir üstüne giriyorum. İkinciyi çıkarıyorum. iki. Bir üstüne giriyorum. üç. Bir üstüne giriyorum. dört ve bir üstüne daha girdim. Bir ilmek daha çıkardım. Bakın arkadaşlar, beş tane ilmeğim var. İpimi kendime doğru aldım. Şu ortadaki düz ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. İpimi arkaya aldım. Şuraya dikkat edin arkadaşlar. Bak sırayla beş tane ilmeğim var üstünde. Şöyle en son ilk aldığım ilmeğimi şöyle kaydırıyorum. bir. Kaldı dört tane. Şu dördüncüyü alıyorum. Şöyle iki. Üçüncüyü alıyorum. Sırayla ikinciyi alıyorum. Ve en sonda son kalan ilmeğimizi de üstünden atlayarak işlemimizi tamamlıyoruz. İpimi kendime aldım arkadaşlar. bir, iki ve üç. üç tane tersimi ördüm. Bakın ne kadar güzel modelimiz duruyor. İpimi arkaya aldım. Burada yine düz olan bir ilmeğimiz var. Bu ilmeğimizin bir, iki, üç, dört ve beşinci Sıradaki yuvaya giriyoruz. Bir tane ilmek çıkardım. Onun bir üstüne girdik. İlmeklerimizi sıkı tutalım ki kaymasın. Evet. Onun bir üstüne girdik. İkinci ilmeğimizi çıkardık. Biraz uzun tutuyoruz ilmeklerimizi arkadaşlar. Bademimiz güzel dursun. Üçüncü ilmeğim, dördüncü ilmeğim ve beşinci ilmeğimi de çıkardım. Şöyle uzun tutalım arkadaşlar lütfen çıkardığınız ipleri. İpimi kendime doğru aldım. Ortadaki düz ilmeğimi ters olarak örüyorum. İpi tekrar tekrar arkaya aldım. Şimdi yine sırayla ilmeklerimizi kaydıracağız. En ilk aldığımız ilmeğimizi kaydırdık. Bir. Ondan sonrakini aldık. iki. Ondan bir sonrakini aldık. üç. Ondan bir sonrasını aldık. dört. Ve, ve bir sonrasını da aldık. İlmeklerimizi bire düşürdük. Bakın arkadaşlar. Şöyle çok güzel bir model çıkıyor. İpimi kendime doğru aldım. Yine ters olarak üç tane ilmeğimizi ve kenar ilmeğimizi de ördük. Evet, modelimizin ön yüzündeyiz. Ve şimdi arka yüzüne geçiyoruz arkadaşlar. Burada da yine düzü düz ve şu badem çıkardığımız ilmeğimizi ters örüyoruz yine. Pardon, burada arka yüzünde hemen modelimizin yerini değiştireceğiz. Bir tane kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yanındaki düzümü ördüm. Şimdi bir tane öbür taraftan gelirken düz olan ilmeğimi şu üç düzün arasındaki ilmeği alacağım. Buraya kaydıracağım. Bunu ters yapıyoruz arkadaşlar, bakın. Ve şu üçünü düz öreceğim. Modelimiz kayacak. üç tane düz, bir tane ters ve üç tane düz. Yine şu üç düzümün arasındaki ortadaki ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Bir düz ve kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm.
Bakın arkadaşlar, burada bu sırada göstereyim. Ben şimdi şu ikisini yaptım. Şimdi modelimi buraya kaydıracağım. Başa kaydıracağım. Bunlar birbirine kesişecek şekilde, kesişme olacak şekilde örülmesi lazım. Duruşu güzel olur. Evet. Şimdi kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane tersim var ve hemen ortada şunun düz olan ilmeğini örüyorum. Bir tane. Ve üç tane ters, bir tane düz örüyorum yine. üç ters, bir düz. Şöyle üç ters ve bir düz. Bir tane tersimiz ve kenar ilmeğimizi de ters olarak örüyoruz. Modelimin üçüncü sırasındayım ve arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane düz ördüm. Bir tane tersim var arkadaşlar ve üç tane düz. üç tane düz, bir tane ters. üç tane düz, bir tane ters, bir düzümüz ve kenar ilmeğimizi de ters örerek, bakın arkadaşlar, şu üçler şimdi burada yer değiştirdi. Böyle. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters ilmeğim ve aradaki bir düz ilmeğimi örüyorum. Yine üç ters, bir düz. Evet. üç ters ve bir düz. Evet. Modelimin arka yüzündeyim arkadaşlar. bir, iki ve üç. bir, bir, iki ve üç.
Bir tane ters, düz ve ters ilmeğimizi de ters örüyoruz. Evet arkadaşlar, modelimin şimdi düz yüzündeyim ve beşinci sırasını da ördüm. Şimdi modelimi kuracağım. Bakın gördüğünüz gibi bunları ortada kurmuştuk. Şimdi kenarlara kaydırdık. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane ters örüyorum. İpim arkada ve şimdi bir, iki, üç, dört ve beşinci yuvaya girip ipimi, ilmeğimi çıkardım. Bunu tutuyorum. Bir üstüne girdim. İkincisini çıkardım arkadaşlar. Bir üçüncüsüne girdim. Üçüncüyü çıkardım. Dördüncüsüne girdim ve beşinci ilmeğimi de beşinci yuvaya girip çıkardım. İpimi kendime alıyorum ve şunu ters örüyorum. İlmeğimizi ters örüyoruz. İpim arkada. Şimdi yine ilmek kaydıracağız arkadaşlar. Önce ilk aldığım, çıkardığım ilmeğimi kaydırdım. Bir. Sonra ikincisini kaydırdım. Sonra üçüncüyü, sonra dördüncüyü arkadaşlar ve sonra beşinci ilmeğimi kaydırarak şu bademimizi yaptık. İpimi kendime aldım arkadaşlar. bir, iki ve üç. üç tane tersimizi ördük. Yine düz ilmeğimizin bir, iki, üç, dört ve beşinci yuvasına girerek yine ilmek çıkarıyoruz. bir, ilmeklerinizi uzun tutun arkadaşlar. iki, üç, dört ve beş. Evet. İpimi kendime doğru aldım. Ortadaki ilmeğimi ters örüyorum. İp tekrar arkada. Ve hemen yine şu ilk çıkardığım ilmeğimi kaydırdım. Bir. Şu benim ikinci ilmeğim. iki. Üçüncü ilmeğimi kaydırdım. üç, dört ve beş. İpimi kendime doğru aldım. üç tane tersimi örüyorum. Tekrar modelimizi kuruyoruz. bir, iki, üç, dört ve beşinci yuvaya girdim.
Bir tane çıkardım. Bir üstüne girdim. İkinciyi çıkardım. Bir üstünde üçüncüyü çektim. Bir üstünde dördüncüyü aldım ve bir üstünde beşinci ilmeğimi de çıkardım arkadaşlar, bakın. İpimi kendime doğru alıyorum. Tek ilmeğimi ters örüyorum. İp tekrar arka tarafta. Yine ilmeklerimizi kaydırıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Evet. Yanındaki ters ilmeğimi ördüm ve kenar ilmeğimi de ters örerek modelimi burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel, şık duran bir model. Her beş sırada bir kuracağınız bir model. Her beş sırada bir modelinizin yerini değiştirmeniz gerekecek. Bir dahaki sırada şimdi beş sıra ördükten sonra modeli şu orta yere kuruyoruz arkadaşlar. Model yer değiştiriyor. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Modelimin arka yüzü gayet güzel, şık bir model. Umarım beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için size teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.